Evet, tarafları dinleyelim. Davacı başlasın.
Müvekkilim şarkının esas sahibi olup hayali top sektiren beyefendi yüzünden tanınmamaktadır. Hatta...
Ve yılın en iyi çıkış yapan şarkısı Yasemen. Teşekkürler, teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür.
Sahneye çıkamazsınız.
Ödül alacağım yalnız, çekil.
Hanımefendi ödül sahibi zaten sahnede.
Sektireceğiz mi? Vallahi bravo. Hayır, itiraz ediyorum hakim bey. Eğer müvekkilim şarkının gerçek sahibi olmasaydı nasıl şarkıya bu kadar uygun ve senkronize hayali top sektörü olabilir? Burayı, burada sanat camiasından değerli onlarca insan var. Onlar söylesin.
Attığın olayım beni denden damene.
Evet. Evet, doğru karar verebilmek için şarkıyı iki taraftan da dinleyeceğim. Hanımefendi siz başlayın. O konu bana ağır gelir açma Yasemen.
Basık Honda Civic'li versiyonu çok ayrı.
Hadi bakalım ya. Ha, şey bir başlamadan önce ağlaması lazım da bir kadının, bir hanımefendi. Siz ağlamak üzeresiniz, bir ağlasanız.
Ya abi utanmadan ağlamayız ya.
O konu bana ağır gelir, açma Yasemen.
Yani lambaya rövaşata atıyorum.
Yaz kızım, gereği düşünüldü.
Şarkının gerçek sahibinin hayali top sektiren adam olduğuna, karara itiraz edilmesi halinde evine Testo Taylan'ın ziyarete gelmesine ve halıyı nereden aldığına sorması.
Nasıl olabilir?